Fiyatlar genel düzeyinde yıllık %200 ve üstü bir artış yaşanmasıyla hiperenflasyondan bahsedilmeye başlanır. Merkez bankalarının bağımsız olmaya başladığı 1980'lerden sonra çok da sık görülmeye başlanmamıştır. Yine de yanlış politikalar ve kontrolsüz para basımı bazı ülkelerde hiperenflasyon yaşanmasına neden olmuştur. Tarihin en ağır hiperenflasyonlarını yaşayan 5 ülkeyi şöyle sıralayabiliriz. Macaristan, 1946'da günlük enflasyon %207'ye ulaştı ve fiyatlar 15 saatte bir ikiye katlanıyordu. Zimbabve, 2008'de günlük enflasyon %98'e ulaştı ve fiyatlar 25 saatte bir ikiye katlanıyordu. Yugoslavya, 1994'te günlük enflasyon %65'e ulaştı ve fiyatlar 34 saatte bir ikiye katlıyordu. Almanya, Weimar Cumhuriyeti'nde 1923'te günlük enflasyon %21'e ulaştı ve fiyatlar her 3-4 günde bir ikiye katlanıyordu. Alman markı çocukların oyuncağı evlerin duvarında duvar kağıdı haline gelmişti. Yunanistan, 1944'te günlük enflasyon %18'e ulaştı ve fiyatlar 4 gün 6 saatte bir ikiye katlanıyordu. Başka bilgilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.